İçini ne yapalım biliyor musun? Nether taşlarıyla beraber yapalım. Ya ne yapıyorsun?
Nether taşı mı?
Böyle mi yapıyorsun? Hayır hayır.
Nasıl? Nether taşı mı?
Bence lav bloğu, nether taşı gibi şeylerle yapalım.
Emin misin?
Olmaz mı?
Netherite bloğu. Ama kasmamız lazım.
Netherite bloğu değil lan.
Kasmamız lazım.
Bende var nether taşı.
Var mı? Atsana. Dur bekle.
Yanımda yok da dur gel benimle. Nether taşın bazı yerlere mesela çakmak çakacağız, yanacak, anladın mı? Bir iki yere lav mı koysak ya?
Aynen, iki tane de lav koyalım. Bende var.
Var mı? Koy bir yere lav, rastgele.
Var.
Oraya bir tane.
Şöyle o zaman bir diktik oraya ve şuraya koyalım.
Bir tane de oraya, okey. Yok bu tamam, okey koy.
Bir dakika.
Okey, buraya da koy. Okey tamam.
Bir tane daha yapsak mı şuraya ya?
Bir iki yere çakmak çak.
Tamam.
Bence arena çok iyi oldu.
Ananı.
Şuraya da nether bloğu yapalım bence. Şuraya kıralım.
Nereye?
Tahta daha mantıklı değil mi? Burası arenanın şeyi ya, dışı ya. Tamam, şurayı da taş yapalım.
Oo, arena çok güzel oldu bu arada.
Arena güzel oldu tabii ya. Bayağı uğraştık ya. Ciddi ciddi oldu yani. Tamam abi, hemen bakıyorum. Arena güzel oldu.
Bok gibi oldu. Siktir lan.
İçine girelim. Oldu bence. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? İki kişi dövüşürken buradan izleyeceğiz o iki kişiyi. Anladın mı? 5-6 tane bar yaptım.